Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün İyi Pizza Güzel Pizza'nın yeni ve ilk bölümünü başlıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben bunun mobilinde 16 bölüm falan çekmiştim diye hatırlıyorum. Ama daha fazla sürdüremedim. Bu yüzden oyunumuza baştan başlıyoruz arkadaşlar. Umarım keyifli bir seri olur. Ve bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Hemen birinci bölümden hemen oyunumuza başlayalım. Evet, dükkanımızı açıyoruz arkadaşlar ve karşımızda Pizza Alicante var. Hadi bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Yeni serimiz İyi Pizza Güzel Pizza hayırlı ve uğurlu olsun. Yeni pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neyi bulaştırdığın farkında mısın? Olur mu böyle bir şey? Tabii ki olur kardeşim. Yani ben bunu senelerdir yapıyorum. Evet. Una mı? Peynirli. Una mı? Peynirli pizza yaptık hadi. O zaman 6 dilim soslu ve peynirli. Hemen. Şimdi hemen. Tamam. Oh. Evet, şimdi hızlandırmayacağım. Sonraki bölümlerde hızlandıracağım. Çünkü 7 tane istiyormuş. Hatta şimdi hızlandıralım. Şimdi hemen gönder git, gönder gitsin. Al bakalım. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha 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 ha. Sen gel gel. Merhaba. Burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını gördüm. Evet, güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer 6 dilime bölebilirsiniz harika olur. Ne? Hamurun üstünde peynir ve sos. Çok karıştırmaya gerek yok. Emredersiniz kardeşim benim. <laughs> Ay. Oh, şöyle şey yapalım. Hop. Güle güle kardeş. Evet. Şeyimiz geldi. Hamurumuz geldi. Hop. Ver bakayım. Söyle pizza. Söyle bana şarkını. Fırında pişmiş ekmek. Bilmem nesi. Peynirli. Tamam, güzel, bunu yaptık. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım. Ve hamura hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Ne? Evet, bazen onun saf tadının tadını çıkarmayı seviyorum. Ne? Peki, hiçbir şey istiyorum. Bütün halde. Bütün halde pizza mı yenir Allah aşkına ya? Bütün halde pizza mı yenir ya?
Bütün şekilde pizza mı yenir ya? Al bakalım. Harika, harika vay be. Evet. Selam. Bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma. Aslında peynirli pizza hamur, sos ve peynirden oluşur. 6 dilim halinde kes. Tamam, keseriz. Evet, sucuğumuz da gelmiş. Bir kez daha hızlandıralım. Hop geldi. Şimdi şöyle. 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 Gönder gitsin. Bu pizza benim gül goncam. Tabii ki. Ekspres kargo buyur. Tamam, neymiş bu? Tablet. Aynen, tablet gelmiş. Sevgili Fırıncı, Dünya Pizza Derneği DP'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir Maypad. Mono dükkanını büyütmek için ödüller kazanmak için tamam. Şimdi iyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için gelebilirim. Şimdi hikaye diyormuş. İlerleme sürüyor. İkinci, oo, baya bölüm var arkadaşlar. Tamam, şimdi bunu geçelim. Başarımdan. Şimdi neymiş bu? Kabul et, kabul et. Kabul et, kabul et. Hepsini kabul et ya. Ha. Tamam. Bu arada kaç dakika olmuş? Hemen bakalım. 4 dakika olmuş. Devam edelim. Tamam, bunu zaten görmüştük. Evet, ilk günümüz bitti. Evet, gün 1. Kazanç 39. Bahşişler 7.93. Tamam, ücretsizmiş. Hemen sucuğumuzu alalım. Dekorasyonlardan bir şey gelmiş. He, bunları daha sonra yaparız. Sonraki gün diyelim. Tamam, bunlara geçiyorum. Evet, buradan bir şey gelmiş. Ne gelmiş? İşin başında. Tamam. Peynirli pizzaları iyi güzeldi. Benim gibi birincilikte oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli dedi tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Evet, sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet, sucuklu peynir ve sos var. Sos da var, çaylak. Altı eşit dilim. Bebe dilimle görmek istemiyorum. Emredersiniz gerizekalı. <laughs> Lan he. Tamam. Bunu da hızlandır. Şöyle keselim. Allah gitti. Yanlışlıkla pizzayı çöpe attık arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ulan yanlışlıkla pizza çöpe mi atılır ya? Öf. Heh. Tamam. Sucuklu yeni tarif. Vay be. Bu gerçek bir pizza. Dermişim, asla uslu fırıncı olamayacaksın. Evet, öyle bir olurum ki. Şimdi sucuklu pizzaymış. Sucuklu tarifmiş.
No, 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 no.
Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyor. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın?
Da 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 da.
Şey yani bir sucuklu pizza lütfen. Altı dilimi bölebilir misin?
Ta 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 na.
Peynirli sucuklar ve sos. Tamam. Yaparız. Gönder gitsin. 6 dilime böl dedi. Tamam, böleriz. Tamam. Evet, bu arada 60 FPS'teyiz arkadaşlar.
Oh, ba ba da da.
Rotayı tutturursam seni kendi özel aşçım yapacağım. Yaparsın. Tamam.
Me na na ba da da.
Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlarına kadar geldiğinden emin ol. Hamura peynir koy ve sos koyma, 6 dilim lütfen. Hamura sos koyma. Sos olmayan bir peynirli. Tamam. 6 dilim. Ulan peynirli. Aslında peynirli pizza güzel olabilir ya aslında. Harika, tam istediğim gibi. Tamam. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey olamaz, düşünebiliyor musun? Ben de düşünemiyorum. 6 dilim lütfen. Tamam, sucuklu pizza istiyorsun. Tamam. Hallederiz. Tamam. Hatta senin için bir daha pişireceğim. Hatta senin için bir kez daha şey yapacağım.
Hadi bakalım. Keşke bu pizza hiçbir şey bitse. Bitmez, merak etme. Evet, günümüz bitti. Güzel. Gün 2. Kazanç 36, bahşişler 10.16. Para iadesi 0, kullanım malzeme 31.64 eksi 31.64 tamam. DLC varmış. Aa, bütün DLC'leri almışız biz. Bütün DLC'leri var. Bu arkadaşlar ben bu oyunu açma kısmına koyabilirsem koyarım. Şimdi hemen bu arada kaç dakika olmuş ona bakalım. 9 dakika olmuş. Yok bir dakika, çıkış yap. Tamam. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki iyi pizza güzel pizza bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.